Evet dostlarım, bugün bir tohum kumbarası oluşturmaya karar verdim. E, değişik zamanlarda, değişik yerlerde topladığım kavun, karpuz, domates, salatalık, e, elimde ne geçtiyse limon, bütün çekirdekleri, bütün tohumları topluyorum arkadaşlar. Bazı tohumlar kendi bahçemden elde ettiğim ürünlerden tohumlar. Ticari kaygım olmadığı için öncelikle tabii ki doğayı yeşillendirme amacı güttüğüm için e, tarlama bunları götürüp zamanı gelince ekeceğim arkadaşlar. Karışık bir şekilde ve hangileri verirse, hangileri tutarsa o seçme işlemini bir sonraki aşamada yapacağım arkadaşlar. Şu an için öyle bir seçme, işte ticari bir kaygım olmadığı için en iyi ırkı seçme gibi bir e, endişem yok. Çekirdekten meyve ve sebze yetişmez şehir efsanesi arkadaşlar. Yok İsrail tohumuymuş falan. E, tüm çekirdeklerden ürün oluşuyor fakat işte verimlilik anlamında biraz tabii verimliliği düşük olabiliyor. Nasıl bir dede torununa ilgi gösteriyorsa arkadaşlar, insan kendi yetiştirdiği bitkinin tohumu da aynı torun gibi ilgi ilgi görüyor arkadaşlar ve gerçekten benimseniyor. En azından bitkinizin ve tohumunuzun sizin için bir hikayesi oluyor arkadaşlar. Yani onun bir hikayesi sizinle beraber e, süre geliyor, gelişiyor, büyüyor.